Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Banggood üzerinden satın almış olduğum, üzerinde sıcak hava tabancası ve kalem havyası bulunan lehimleme istasyonunu incelemeye çalışacağız. Ürün yurt dışından şu şekilde paketinde Aras Kargo ile kapıma kadar geldi. Kapıda herhangi bir ödeme yapmadım. Türkiye'ye direkt kargo seçeneği seçerseniz sizin de kapınıza Aras Kargo ile ürün geliyor. Poşetten çıkmış son hali bu şekilde. Dediğim gibi güç kablomuz, sıcak hava tabancamız, S M D özellikle kalem havya, kalem havyanın oturacağı bir havya tutucu ve sıcak hava tabancasının ucuna takılan üç tane bu aparattan var. Ve dijital göstergeli ana aparatımız da burada. Şu şekilde bildiğimiz bilgisayar kasalarındaki güç girişlerinden var. Şurada sıcak hava tabancası için ayrı bir düğme, kalem havya için ayrı bir düğme koyulmuş. Mesela şu şekilde üsttekine bastığımda havya tarafı çalışıyor. Alttakine bastığımızda sıcak hava tabancası tarafı çalışıyor. Gövdenin ön tarafında şu şekilde kapaklar var koruma için. Şık olmuş aslında. Şu girişten kalem havyamızı takıyoruz. Bu girişten de sıcak hava tabancamıza bağlantıyı yapıyoruz. Havyamızın şık bir yapısı var. Gerçekten tutumu güzel ve normal havyalara göre gerçekten çok hafif. Isıtma sistemi olarak içerisinde seramik bir ısıtma sistemi var. Bu da çok hızlı bir şekilde havyanın ısınmasını sağlıyor. Biraz sonra bunu daha net bir şekilde gösteririz. Bakın panelin ön kısmındaki havya girişinde üstte ufak bir tırnak var. Yani takarken daha kolay takılsın diye şuraya tırnağın geçileceği bakın bir kısım yapılmış. Yani bu tırnak bu tırnağa denk geliyor ve takılırken büyük kolaylık oluyor. Hava yerinden rahat çıkmasın diye vidalı bir aksam yapmışlar. Bu da ayrı bir güzellik.
Tabancanın ergonomik yapısı var. Yani ele çok güzel oturuyor. Havyadaki tırnak örneği bunda da var. Yani burada bir boşluk var. Gövdede ise bakın hemen şu üst kısımda bir tırnak var. Bunlar birbirine geldiğinde çok daha rahat oturuyor. Cihazın genel görüntüsü bu şekilde, gerçekten şık, güzel bir ürün. Kibarlığı gerçekten çok iyi. Yani ana gövde gerçekten büyük bir gövde değil. Duvara tutturmak isteyen arkadaşlar varsa hemen ürünün arka kısmında bir duvara tutturma aparatı var. Bakın şu şekilde duvara bunu monte ediyorsunuz. Bunu da onun üzerine geçirip istediğiniz zaman çıkartıp takacak şekilde böyle kilitli bir sistem yapılmış. Cihazın hangi bölümünü kullanmak istiyorsanız o düğmeyi açabilirsiniz. İster sıcak hava bölümünü kullanmak istiyorsanız onu açabilirsiniz. İsterseniz havya kullanmak istiyorsanız onu açabilirsiniz. Havyamızın sıcaklığı çok rahat ayarlanabiliyor. yüz seksen dereceden beş yüz dereceye kadar istediğiniz ayarlamayı yapabilirsiniz. Havyamız seksen watt gücünde ve antistatik bir özelliği var. Yani bu her havyada olmayan bir özellik. E S D özelliği var. Burada güzel olan şey, sıcak hava tabancasının teknolojisini çok sevdim. Kullanmadığınızda, yerine koyduğunuzda kesinlikle çalışmıyor. Kullanmak istediğinizde kaldırdığınızda daha önce ayarlamış olduğunuz sıcaklık neyse o sıcaklığa geliyor. Tekrar bıraktığınızda cihaz kendi kendine soğumaya geçiyor. yüz dereceye kadar düşüyor. yüz dereceye düştükten yaklaşık birkaç saniye sonra sıcak hava tabancası kendi kendine otomatik kapatıyor. Sıcaklığı ayarlaması gerçekten çok kolay ve cihazın sıcaklığa tepkisi çok kolay. Diyelim ki üç yüz dereceye düşürmek istiyoruz. Çok seri bir şekilde üç yüz dereceye düşürebilirsiniz. Sıcak hava tabancamız yedi yüz elli watt'a kadar bir çıkış verebiliyor. Tabancamız da yüz dereceden dört yüz seksen dereceye kadar sıcaklık çıkışı alabilirsiniz. Set denilen bir düğme var. Düğmeye bir defa bastığınızda burada fan derecesi geliyor. Şöyle telefonun yanına yaklaştırayım fan sesini. beşten daha aşağı düşmüyor. En fazla çıktığı onuncu kademeye kadar fanınızı ayarlayabiliyorsunuz. Çok e, rahatsız edici bir sesi yok. Şimdi birkaç malzeme üzerinde cihazın denemesini yapalım.
Bu şekilde pillerinizi de bu ısıtıcı sayesinde çok güzel bir şekilde kaplayabilirsiniz. Evet, ürünü başından sonuna kadar bütün özellikleriyle inceledik. Kullanılabilecek alanlarda kullandık. Ürün gayet güzel, performansı hoş. Ürünün tek sevmediğim ya da dezavantajı uç kısımdaki havya ucu biraz kalın. Şu şekilde daha ince uçlu ve küt uçlu iki tane uç da sipariş ettim. Bunları dileyen arkadaşlar değiştirebilir. Çünkü gereğinden gerçekten biraz fazla kalın ama değiştirilebilir. Ürünü satın almak isteyen arkadaşlar videonun yorum kısmında ve açıklama kısmında bir link bırakacağız. İndirim kuponu da oraya koyacağız. O linkten tıklayarak kendilerine indirimli bir şekilde ürünü satın alabilirler.
Yine aklına bir şey takılan arkadaşımız olursa yorum kısmından ya da Instagram hesabımızdan bizlere ulaşabilirler. Ürün için iki çeşit kargolama var. Ben genellikle dediğim gibi Türkiye Direkt Posta kargo seçeneğini seçiyorum. Bu şekilde ürünün hem gümrük vergisini hem varsa kargo ücreti ödeyip bir daha kargo şu bu işlerle uğraşmıyorum. Yani Aras Kargo kapıma ürünü getiriyor ve herhangi başka bir ödeme yapmıyorum. Eğer ürünü uluslararası kargo ile seçerseniz ürün kapınıza geliyor ama kapınızda P T T gümrük vergisi alıyor ve bir takım başka giderler de alıyor. O yöntemi de seçebilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Kargolama süresi eğer Türkiye Direkt Posta seçeneğini seçerseniz gerçekten on on beş gün gibi kısa bir sürede ürün kapınıza geliyor. Umarım faydalı video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra gelecek videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.